Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır hayalini kurduğumuz ilk şubemiz Uno Monero Coffee Tea House. Şimdi bölge metronun arkasında bulunan Yaşar Üniversitesi'nin tam karşısında Gümüş Vivora'da. Uno Monero şubemizi açarken en büyük düşüncemiz gelen misafirlerimizin burada rahatlıkla sosyalleşebileceği, ayrıca çalışma ortamlarını kullanarak kitap okuma, bilgisayarda çalışma, belki de derslerini yapabilme ortamı oluşturmaktı. Buradan keyifli bir şekilde lezzetli ürünlerimizin kendi üretimini yaptığımız kahve, bitki çayları ve diğer ürünlerin tadına bakarak en iyi şekilde vakit geçirmelerini sağlamaktı. Bunun için çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda yeni şubelerimizle yine genç kitlenin olduğu ve herkesin memnun bir şekilde Uno Monero'dan ayrıldığı bir ortam oluşturmak istiyoruz. Kendi üretimimizden direkt şubemize getirdiğimiz bitki çayları, uzak doğu çayları ve özellikle çekirdek kahvelerimizin en iyi lezzette size sunulacağından emin olabilirsiniz. Şubemiz sabah saat sekiz buçukta açılıyor. Gece saat ikiye kadar aktif. Sizleri Uno Monero Coffee Tea House Yaşar Üniversitesi Gümüş Vivora Şubesi'ne bekliyorum. Hoşça kalın.